Maide suresi seksen dokuz yüz beşinci ayetin tefsiriyle okumamıza devam ediyoruz. Bu ayetin müminlerin iman çağrısına olumlu karşılık vermekte direnen ve kötülükler için yüzmeye devam eden inkarcıların durumuna üzülmeleri üzerine nazil olduğu rivayet edilmiştir. Zamanla bazı Müslümanların bu ayeti nemelazımcı bir anlayışa kapı aralayacak şekilde yorumlamayı başladıklarını görünce Hazreti Ebubekir onları uyarıp özetle şunları söylemiştir. Siz bu ayeti gayesinin dışına taşıyor, taşırıyor ve yanlış yorumluyorsunuz. Ben Resulullah'ın insanlar bir kötülüğü görüp de onu engellemezlerse Allah'ın onlara genel bir azap göndermesi yakındır buyurduğunu duydum. Gerçekten Kur'an Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in sünneti incelendiğinde İslam'da katı bir ferdiyetçilik anlayışının asla onaylanmadığı görüşüdür, görülür. Aksine İslam'ın bu iki temel kaynağı bir taraftan kişiyi din kardeşinin sevinç ve kederini paylaşmaya özendirmiş, hatta onun mutluluğunu kendisininkine tercih etmesi anlamına gelen isar kavramına ayrı bir değer vermiş. Haşr suresi dokuzuncu ayet. Diğer taraftan da toplumda dirlik ve düzenliğin sağlanması ve korunması için bireyler bir takım ödevler yüklenmiş. Fakat unutmamak gerekir ki toplumları meydana getiren fertlerdir ve sağlıklı bir toplumsal yapı ancak görev bilincine sahip, önce kendisini düzeltmeye çalışan bireylerin baskın öge haline gelebilmesiyle mümkündür. Şu halde bu ayeti şöyle anlamak uygun olur. Kişinin başkalarına yardımcı olabilmesi, topluma olumlu katkılarda bulunabilmesi her şeyden önce kendi sorumluluklarına dikkat etmesine bağlıdır. Bu konuda üzerine düşeni yapan ve kendisini sürekli kontrol eden bir kimse de yanlış yollara düşmüş insanlardan zarar gelebileceği kuruntusuna kapılarak aydınlık yola çağrıda bulunma görevini ihmal veya terk etmemelidir. Evet sevgili izleyiciler, seksen dokuzuncu bölümü okuduk. Allah'a emanet olun.